Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Berat kandilinizi en içten dileklerimle kutlayarak tarifime başlıyorum. 250 gram katı yağım var. Katı yağımı tabağıma aldım. Kaynayan çaydanlığın üzerine koydum ve hafif erimesini sağladım. Katı yağımı çatal yardımıyla eziyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı yoğurdumu da ekleyerek karışımı birbirine yediriyorum. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve karışımı birbirine yedirmeye devam ediyorum. Bir paket kabartma tozu, tepeleme bir çay kaşığı mahlep ekleyerek hamurumu birbirine yedirmeye devam ediyorum. Artık unumuzu ekleme vakti geldi. Unumu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. İkinci bardak unumu da koydum. 2 bardak undan sonra artık yoğurma vaktimiz geldi. 200 mililitre bardak ölçüsüyle 4 su bardağından çok az kalacak şekilde unumu ekledim ve hamurumu yoğurdum. Fırın tepsimi bir çay kaşığı un ile unladım. Bir yumurta sarısının üzerine bir çay kaşığı pekmezimizi ekliyoruz ve yumurta sarısını pekmez ile birlikte çırpıyoruz. Neden pekmez ekliyorum? Çünkü daha koyu bir renkte kızarmasını, daha kırmızı olmasını sağlayacak.
Bir ceviz büyüklüğünde hamurumu alıyorum. Parmağımın ucunda dolayarak şeklini veriyorum. Önce yumurtaya, ardından ise susama buluyorum ve unladığım tepsime yerleştiriyorum. 200 dereceye ayarlanmış ve önceden ısıtılmış fırınımızda kurabiyelerimiz kızarana kadar pişiriyoruz. Kandil simidiniz artık servise hazırdır. Oh mis, afiyet olsun. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.